Arkadaşlar, ben Rüzgar. Yani oyun başlamak için sakın beğenmeyin. Videomu izleyin. Sesim duyulmadığı için ben sesi ne yüzünden kapatmam lazım. Sıfır sesler. Tamam. Arkadaşlar, şimdi bu oyunu ben çok iyi oynuyorum ve seviyorum. En sevdiğim oyunlardan biri bu. Hangisini seçsem? Şunu seçeceğim. Konuş. Tabii ki de Antarktika'ya gideceğiz. Arkadaşlar. Kimse bizi şu an öldüremez. Sesler de yok. Yani güzel. Beni duyabiliyorsunuz. Ben videoda sesler yüzünden duyabildiğimi zannediyordum. Ama şimdi beni daha iyi net duyabilirsiniz. Kanalıma like atın. Lütfen. Poyraz'a da tabii her videoda söylüyorum kimse unutmasın diye. Sıkıştım burada. Ve bu köpek balığı uçabiliyor arkadaşlar. Uçabildiği için de her şeyi öldürebiliyor. Şu camı değiştirelim. Her şeyi yiyebiliyorum şu an. Tek yiyemediğim şey kırmızı deniz anası arkadaşlar. Arkadaşlarımda da bu oyun varsa iyi yapmışlar dedilerse. Ama kendileri belki benden güçsüzdür. Onlara yardım edeceğim tabii ki de. Siz de kanalıma abone olarak yardım edebilirsiniz. Arkadaşlar. Biraz sessiz olabilirim çünkü yeni başladım. Yani 3 videom var sadece. Uçağa kadar geldik ve ama bu neye benziyor diye sorarsanız Godzilla'ya. Birisi benim Çin Çan Çon öyküsüne yani bu video Poyraz'a gelsin like atmış. Kim attıysa ona teşekkür ediyorum.
Karakterim güzel mi arkadaşlar? Tabii bununla övünmeyeceğim. Çünkü övünmeyi sevmem. Yani güçlü karakter aldım diye övünmek istemem. Sizi de kırmak istemem tabii. Bunu Poyraz izliyorsa. Sizi kırmak istemiyorum arkadaşlar. Belki Çınar da izler. Diğer arkadaşımız video çekmiyor ama bir gün 11 yaşında o da çekecek. Sonra bunun elmasa benziyor bir de bu köpek balığı. Değil mi arkadaşlar? Değil mi? Öleceğim, öleceğim, öleceğim arkadaşlar. Evet, kesinlikle hile yapmayacağım. 3 elmasımı vermeyeceğim. Kesinlikle. Şimdi bunu oynayacağız. Bununla. Arctic Apocalypse'de arkadaşlar. Çok yüksek sesle mi konuşmam gerekiyor bilmiyorum ama Umur'u tanıyor musunuz? Poyraz'ın arkadaşı. Onu da izliyorum ben. Onun da kanalına abone olduysanız güzel. Umur'la tanışmak için sabırsızlanıyorum. Poyraz tanıştıracak beni. Çok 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 sabırsızlanıyorum tabii ki. Eğer kırıcı bir şeyler demezse güzel olur. Yoksa ben de kırılırım. Ben yeni başlamış bir kanal. Neyim ya? İsteyen beni izler ya da like atmaz, abone olmaz. İsteyen like atar, like atmaz. Abone olur yani. Yarın başka bir video atacağım arkadaşlar. Ses açmamı istiyorsanız yorumlara yazarsınız. Tabii yorumları açmaya çalışacağım da ne zaman yazacağınızı bilmiyorum. Yorumları açacağım. Bir gün. Nasıl açacağımı öğreneyim bir. Arkadaşlar videom güzel değil mi? Yani bunu çekmem. İlk defa çekiyorum video yani. Biraz heyecanlandım. Evde abimler var. Oturuyorlar. Kuzenim var 5 yaşında. O da tabletine bakıyor. Ben ne zaman telefona baksam o da bakıyor. İşte.
Oyuna bir update gelse çok güzel olacak. Sizlerle birlikte belki yarın Roblox çekebilirim. Roblox'ta da şey yaparım. Brookhaven'a ya da Kaiju Universe gibi bir şeye girerim. Onu çok proyum ben. Sizin de Kaiju Universe oynamanızı tavsiye ederim tabii ki de. Girişimin nasıl olacağını yorumlara yazarsınız bir gün, yani yorumlara yazarsınız bir gün. Belki ya da yazmayın, ben düşüneceğim. Sizin yazmanıza gerek yok. Siz istediğinizi yazın. Ama kırıcı bir şey ya da küfür falan olursa o yorumu silebilirim. Hatta yorumlardan neyse boş verin. <laughs> Uçak. En sevdiğim uçan köpek balıktır. Ve uçak diyorum ya, helikopterdir. Arkadaşlar. Neyse, şöyle bir kare çıkartalım. Köpek balıkları geldi. Evet, burası neresi ya? Neresi ya burası? Burası neresi ya? Ay çıldıracağım ya. Gerçekten. Gerçekten çıldıracağım. Bakın ya. Da sesimi güzel yapabilirim. Bunu değiştir. Kirlilik. Çok kötü. Aa, öldüm. Arkadaşlar öldüm. Evet, videomuz bu kadardı arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Herkese görüşürüz. Bye bye. Bye bye.